Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin şampiyonluk mücadelesi veren iki ekibi karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Marsilya, deplasman ekibi PSG'yi ağırlıyor. Ev sahibi rakibinin 5 puan kadar arkasına geldi ve bu maçı kazanıp aradaki puan farkını bir maça indirmek istiyor. Deplasman ekibi PSG ise bu maçı kazanıp şampiyonluk yolunda büyük bir adım atmayı hedefliyor. Ki ekip içinde oldukça önemli ve zor bir maç olacak. Ev sahibi Marsilya, son zamanlarda aldığı galibiyetlerde ofansif anlamda göz doldursa da savunmada açıklar verdi. Deplasman ekibi PSG de keza savunmada zaman zaman çok zorlanıyor. Bu mücadelede ben yüksek tempoyla beraber en az 3 gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Vams, tahmin 2.5 üst oran 1.40 Vams.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.